Katkısız ürünler, sağlıklı sofralar sunan Heniyen, Eda Karabulut'la Tatlı Telaşları sunar.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eda Karabulut, MissTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerle olacağım. Pişmeyen bir cheesecake yapacağız. Biraz malzeme listemiz kabarık olabilir. Bir tık maliyetli ama Ramazan ayında özel misafirleriniz için yapabileceğiniz pratik bir tatlı. Malzemelerim önümde. Öncelikli olarak kremasını çırpmam gerekiyor. Şöyle bir kremam var. Kremayı da hızlı devirde çırpacağım. Ama minicik bir püf nokta veriyorum. Eğer şekerli bir krema kullanmıyorsanız, marketlerde satılan şöyle paketlerde kremalardan alacaksanız, onun daha yoğun bir kıvama ulaşması için mutlaka içerisine bir dolu yemek kaşığı pudra şekeri ilave edin. Kıvamının ne kadar daha hızlı bir şekilde kabardığını ve sert olduğunu göreceksiniz. Ben kremamı çırparak işe başlıyorum. Şu an kremam hazır. Yani çırpılmış şanti aslında. Burada toz şanti de kullanabilirsiniz. Ya da böyle yoğun yağ oranı yüksek bazı markalar var. Katı kıvamlı bir krema tercih edin. Çok sıvı kremalarla yapmayın. Böyle hızlı devirde çırptığınızda da biraz pudra şekeri ekleyerek bu kıvamı elde edebilirsiniz. Ama krema almak istemiyorum diyorsanız toz şanti de yapabilirsiniz. O da ikinci bir alternatif olsun sizlere. Şöyle bunları hemen alıyorum ve diğer ürünlerimi karıştıracağım. Şimdi büyük bir kap aldım. Buraya beyaz krem peynir, süzme yoğurtla birlikte onu çırpıcımla karıştıracağım. Güzel bir şekilde karıştırdım. O topaklanmaların hepsi geçti. Burada çırpmış olduğum kremayı ekleyeceğim. Şantiyi yani. Bir limonum var. Şöyle limonumu yıkadım güzelce. İçerisine limon kabuğu da şöyle rendeleyeceğim. Vanilyam var. Vanilyamı da ekliyorum. Vanilya koymak zorunda değilsiniz ama lezzetini artırmak için ben eklemek istedim. Biraz daha şeker ihtiyacı vardı. Çok tatlı seviyorsanız 2 yemek kaşığı pudra şekeri koyun. Artık benim pişmeyen cheesecake'imin iç harcı tamamen hazır.
Limon sosu hazırlamak için şimdi ocağımın başına geçeceğim. 3 adet limon sıktım. Limonun sadece suyu. 3 tane de burada yumurta sarım var. Hem renk verecek hem de kıvamını ayarlayacak. Nişastam var biraz ve şekerim var. Biraz da su kullanacağım. Bütün malzemeleri bir tencere içerisinde karıştırıp güzelce pişireceğim. Daha sonra da cheesecake'imin üzerinde sos olarak kullanacağım. Sakın yumurta sizi korkutmasın. Asla yumurta tadı yok. Çünkü bol miktarda limon olduğu için limon aromasını yoğun alacaksınız. Malzemelerimin hepsini karıştırdım. Şimdi ocakta kıvam alana kadar pişireceğim. Bisküvilerimi, şöyle yulaflı bisküvilerimi parçalıyorum ve toz haline getireceğim. Cheesecake tabanında kullanmak üzere. Tereyağımı da ocakta eritiyorum. Erimiş tereyağıyla birlikte karıştıracağım bisküvilerimi. Bunu tabanda kullanacağım. Evet, bisküvimi toz haline getirdim. Bu bisküvilerimi de çekeceğim ve erimiş tereyağıyla birleştireceğim şimdi. Evet, tereyağım çok sıcak şu an. Tavam yani elim yanmasın diye bir bezden yardım aldım. Hemen bisküvimi de ekliyorum. Tereyağıyla güzelce karıştıracağım. Tabanımızda bunu kullanacağız. Yulaflı bir bisküvi tercih edebilirsiniz. Ama alternatif olarak kakaolu bisküvi de olur. Çok yakışır. Burası da tamamen size kalmış. Yulaflı bisküvi ama tabii en çok sevilendir. Cheesecake'de de genelde o kullanılıyor. Ben biraz kontrollü koymak istedim. Biraz daha koyuyorum şöyle bisküvimden. Taban kısmında kullanacağımız cheesecake'imizin tabanı, bisküvimiz, tereyağımız güzelce karıştı. Hazır. Şimdi kuplarımı alıyorum ve birleştirme kısmına geçiyorum. En keyifli kısmı da burası bence. Şimdi kuplarımın en alt kısmına şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar bisküvi ekliyorum. Şöyle bir dondurma kaşığı aldım. Bununla düzeltmeye çalışacağım şöyle güzelce. Aslında bardak altıyla çok rahat yaparsınız. Yani bir bardakla şöyle düzeltebilirsiniz. Benim bütün bardaklarım şu an makinede yıkanıyor. O yüzden mutfakta çareler, çözümler tükenmez. Gözüme hemen çekmecede böyle dondurma kaşığı ilişince ben de onu almak istedim. Dilerseniz burada kremanızı, yani iç harcınızı kaşıkla da koyabilirsiniz ama benim şöyle güzel bir sıkma torbam var. Ucunda da düz bir duyum var.
Kuplarımın üzerine artık limon sosumu dökebilirim. Limon sosum da gerçekten çok güzel oldu. Böyle sapsarı, asla yumurta kokusu yok. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle biraz karıştırıyorum. Evet, daha bitmedi. Çok özel bir tatlı demiştim. Şimdi son olarak süslemedeyiz. Limon dilimlerim var. Yarım limon dilimleri. Benim tatlılarımda süslemede kullandığım olmazsa olmazım toz Antep fıstığı. Burada nane yaprağınız varsa eğer şöyle kenarlara da nane yaprakları yerleştirebilirsiniz. Çok daha şık bir sunum elde edersiniz. Nane almayı unutmuşuz. Biz de bugün böyle kabul edin. Yani Ramazan, oruç, oruçlu oruçlu burada böyle tatlı yapıyoruz. Unutmuşuz onu da. Antep fıstığından faydalanacağız. Kupta pişmeyen cheesecake, limon soslu yaptık. Herkese afiyet şifa olsun. Hayırlı iftarlar.
Eda Karabulut'la Tatlı Telaşları sundu.